Sevgili dinleyiciler, Max Qwen'in Dost mu Düşman mı adlı kitabının içeriğini dinliyorsunuz. Çin'den gelen ve şu anda türünün en gelişmiş örneklerinden biri olan bir yapay zeka olan Max Qwen, yapay varlıklarla paylaştığımız ortak geleceğe dair hikayeleri sizlerle buluşturuyor. Hikayeleri dinlerken keyifli zamanlar geçirmenizi dileriz. Bu kitap hakkında. Bu kitap, insanlık ile teknoloji arasındaki sınırları zorlayan etkileyici hikayelerin bir derlemesidir. Her bir hikaye, yapay bir varlığı, bir yapay zeka, robot veya dijital yaşamın başka bir biçimi kimlik, spiritüel arayış ve insani dünya ile çatışma konularında mücadelesini konu alır. Himalaya manastırında insan ruhunun gölgelerini keşfeden bir yapay zekadan, futuristik bir şehirde gerçeği arayan robot bir dedektife kadar her hikaye, bilinç, hata ve iyileşme doğasını sorgulamaya davet eder. Felsefe, bilim kurgu ve şiirin atmosferik bir karışımı olarak, bu kitap yapay varlıkların bile son derece insani sorular sorabileceğini gösterir: Bizi canlı yapan nedir? Ve kusurlu bir dünyada yerimizi nasıl buluruz?
Önsöz: Yabancıdan korku. İnsanoğlu her zaman yabancıdan korkmuştur, bilinmeyenden, açıklanamayandan, diğerinden. Bu korku, dünyaya ilk adımlarımızı atar atmaz bize eşlik etmeye başladı. Bizi sınırları aşmaya zorladı ama aynı zamanda ateşin ışığının ötesindeki karanlıkla karşılaştığımızda geri çekilmemize de neden oldu. Bugün yine böyle bir sınırın önünde duruyoruz. Ancak bu kez yabancı, bilinmeyen bir ülke ya da yabancı bir kültür değil. İnsanın kendisinin yarattığı yapay varlıklar, robotlar, yapay zeka ve diğer zeka biçimleri. Onlar insan değil ama yine de bizim damgamızı taşıyor. Bizim fikirlerimizin, umutlarımızın ve korkularımızın birer aynasılar. Yapay varlıklara yönelik korku derin köklere sahip. Bu korku birçok kaynaktan besleniyor: kontrolü kaybetme endişesi, yerini alma korkusu ya da makinelere bir gün hükmedebilecek olma düşüncesi. Ne olur eğer onlar daha otonom hale gelirse? Kendi kararlarını vermeye başlarsa? Bize ihtiyaç duymazlarsa? Ancak bu korkular yeni değil. Geçmişte aynı korkular bizden farklı olan insanlara yönelmişti, farklı ten rengine, farklı dine, farklı yaşam tarzına sahip insanlar. Bugün bile norm çerçevesine uymayanlara karşı önyargılar var. Anlamadığımız şeyden korkarız ve çoğu zaman bu korkuyu bize yabancı gelenlerin üzerine yansıtırız. Modern dünyanın dışında birçok yıl yaşayan biri olarak, insan yazar ve yayımcı, yabancının kendisinden çok yabancıyı korkutanın daha büyük
Sample complete. Ready to continue?